Aşk, yanmak, kül olmak, küle gül durmaktır. Evet, bugün size bir aşk hikayesi anlatacağız. Ama her zamanki gibi bir türkünün hikayesiyle. Çünkü biliyoruz ki türküler aşkı, çaresizliği, çareyi, direnmeyi, sevmeyi, yani insan olmanın her halini sese yük etmeyi bilmiş bağırma şeklidir. Ozan'ın da aşığın görevi de bu bağırmayı günümüze taşımaktır. İşte günümüze kadar ulaşmış olan bir türküyü size hikayelendireceğiz. Yıldız Kıran. O ne vahim hikayedir öyle. Vakti zamanında Sivas ile Halep arasında bir kervan gider gelirmiş. O zamanlarda öyle arabalarla, trenlerle, uçaklarla yolculuk yapılmazmış elbette. At deve sırtında yapılan yolculuklardan bahsediyoruz. Yani 200 yıl önce. İşte böyle bir vakitte bıyıkları yeni terlemiş, gencecik, yüreği Fırat Nehri kadar taşkın, Dicle kadar coşkun bir delikanlı Veysel varmış. Sivas'tan aldığı malları Halep'e ulaştırmış, Halep'ten Sivas'a doğru yol almıştır. Yol uzundur. Ama Veysel umut yüklüdür. Çünkü Veysel'in yüreği aşkla kanlanmıştır. Sevdalısı onu Sivas'ta beklemektedir. Aylarca, günlerce süren yolculuğa rağmen Veysel yorgunluk hissetmeden, usanmadan, bıkmadan Sivas'a ulaşmaya çalışmaktadır. Yarenleriyle birlikte, yani yola çıktığı kervanla birlikte. Nihayetinde Kayseri'ye vardıklarında kara kış acımasızca bastırır. Mola vermek zorunda kalırlar. Bir kervana sığınırlar. Kar boyu aşmış, kar soğuk, kemikte bıçaktır. Ama Veysel'in yüreği sımsıcaktır. Çünkü dedim ya, aşk yüklüdür, yarı yareni onu beklemektedir. O da özlem yüklüdür. Veysel'i uyku tutmaz. Çünkü Veysel bir an önce Sivas'ta olmak için kurmuştur yüreğini. Saatlerini bunun için kurmuştur. Takvimleri bunun için ayarlamıştır. Ve gecenin bir yarısına kalkar, pencereden dışarıya bakar Veysel. Sarı yıldız.
Sarı yıldız. Evet, Veysel'in umudu, yani yönü, gideceği anı belirleyen sarı yıldız. Veysel gördüğü sanrıyla bağırır. Sarı yıldız diye kervan ayaklanır ve yükünü yüklenir, Sivas'a doğru yola çıkar. Kar tipi borandır. Kervancıbaşı anlar, bu bir rüyadır. Veysel'in gördüğü bir rüyadır. Ama Veysel dinlemez. Çünkü Veysel düşlerinin hamalı, yüreğinin de hamağıdır. Kervandan 500 metre ileride karı göğsüyle yara yara ilerlemektedir. Kervancı başının bağırmasına, ikazına rağmen Veysel bir türlü vazgeçmez yolculuğundan. Veysel Sivas yolundadır. Gece ilerler. Veysel'in atı soğuktan donar. Kardan yıkılır yere. Kervan da ardı sıra yıkılır. Bahar geldiğinde ancak kervan bulunur. 500 metre ileride Veysel'in atıyla birlikte halen sıcak duran coşkusu ve ölmüş olan yarenleri. Aşk yolunda ilerleyen Veysel'in türküleşmiş bu sesi, umudu ve yüreği bugün burada duyduk. Yıldız kıran dedik. Yıldız kıran. Öyle değil midir zaten? Aşk bir sanrıdır. Ve türkülerde bu sanrının sancısı.
Of of, bir yıldız doğdu nur ile, bir yıldız doğdu nur ile, alemi yaktı nar ile. Küsülüyem ben yar ile, niye doğdun sarı yıldız, mavi yıldız? Aman aman evler yıkan yıldız, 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 yıldız. Evler yıkan, beller büken, kanım döken, kervan kıran, dön, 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 dön. Evler yıkan, kervan kıran, kanım döken, kervan kıran, dön, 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 dön. Yine bugün yaralandım, indim etrafı dolandım, tatlı canımdan usandım. Dön, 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 dön. Yare doğru dön. Of of, sana kervan kıran derler, sana kervan kıran derler, bana dertli Kerem derler. Yare ikrar veren derler, niye doğdun sarı yıldız, mavi yıldız? Aman aman evler yıkan yıldız, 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 yıldız. Evler yıkan, beller büken, kanım döken, kervan kıran, dön, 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 dön. Yare doğru dön. Yine bugün yaralandım, indim Etrafı dolandım, tatlı canımdan usandım. Dön, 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 yâre doğru dön.